Arkadaşlar cümleten hoş geldiniz. Bugün hava sıcaktı. Şu anda aşırı derecede bir soğuk var. Ben videolarda böyle aşırı derecede diyorum ama şu anda arkadaşlar rüzgarın sesinden ne kadar çok olduğunu umarım anlamışsınızdır. Sabahleyin hava sıcaktı ama oğlum Boz git, yanlış sularda yüzüyorum. Bak seni paramparça eder. Kobra gel. Kobra. Kobra. Vallahi lüp lüp ediyor arkadaşlar. Git vallahi seni paramparça eder git. Hayır. Hayır Boz. Hadi git kızım git. Aha. Hadi git. Çık dışarı, çık dışarı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Kobra yemek yerken yanına bir köpek gelmeyecek. Bu da sürekli. Vallahi arkadaşlar 3 tane köpeklik şu anda burada memek vardı. Şu anda 3 köpeklik, yani 3 köpeğin yiyeceği meme arkadaşlar. Bakın. Küçük küçük doğradım böyle lüp lüp etsin diye. Bakın arkadaşlar. Kaç saniye sürdü bakın. Aa, hayır! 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 Şş, gel, hayır gel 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 oğlum gel. Hayır gel gel tamam gel. Gel gel oğlum gel. Gel. Hayır gel. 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 Hayır oğlum. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Kobra. Tamam oğlum. Tamam. Tamam oğlum. Tamam. Hayır oğlum. Hayır. Hayır oğlum. Hayır. Hayır. Hayır oğlum. Arkadaşlar bunlar şimdi eş. Yani bunlar ayağımda kızan kokusu var. Hayır oğlum, o senin karın lan. Evet işte. Kobra böyle arkadaşlar. Git kızım git, gözünü sevdim git ya. Evet Kobra yemini arkadaşlar saniyeler içinde bitirdi. Oğlum ayağımda şu anda kızan kokusu var. Reyna kızanı hala geçmedi. Az kaldı ama arkadaşlar, içeri hapsettim onu. Eşek sıpası seni.
Yani Kobra'nın arkadaşlar nasıl böyle tehlikeli bir köpek olduğunu siz gördünüz. Gerçekten yem yerken arkadaşlar hiçbir köpek yanına yaklaşamaz. O kobranın önündeki arkadaşlar kovanın içindeki yem 3 tane köpeğin yiyebileceği bir yemdi. Çünkü ben ona göre aradım, ayarladım. Boza, Reyna'ya, Kobra'ya arkadaşlar. Ama baktım diğer köpeklere mama vereyim dedim. Hepsini Kobra'ya arkadaşlar verdim. Siz de gördünüz zaten. Bunlara da arkadaşlar bugün mama vereceğim. Çünkü dün bunlara et vermiştim. Kobra'ya mama vermiştim. Bugün de Kobra arkadaşlar memeyi sevdiği için dedim diğer köpeklerin hakkını da Kobra'ya vereyim. Onlar da bugün mama yesinler. Zaten mama da arkadaşlar çok lezzetli. Reyna da çok seviyor. Boz da arkadaşlar iştahlı bir şekilde yiyor. Çok iştahlı. Köpeklerin şu anda Allah'a şükür arkadaşlar hepsinin yemesi güzel. Boz'u da dışarı çıkarttım. Biraz tuvaletini falan yapsın, gezsin tozsun diye. Bakalım arkadaşlar önümüzde bize ne süreçler bekliyor. İnşallah Boz'la Kobra eşleşmesi de olacak arkadaşlar. En azından Boz Kobra'ya böyle gidip diklenemez. Ağzının payını az önce aldı çünkü. Gerçekten şöyle söyleyeyim size. Yani Kobra'nın sürekli yemek yerken arkadaşlar yanına gidiyordu. Bir iki kere hırladı ama köpeklerin böyle birbirine üstünlük kurması gerçekten bazen çok iyi oluyor. Çünkü Kobra evin alfa köpeği. O yüzden arkadaşlar bilmesi lazım. Geç hadi içeri geç. Hadi geç. Ne oldu kızım? Ne oldu aşkım? Ne oldu prenses? He? Ne oldu sana? Tamam kızım, yemini vereceğim tamam. Tamam kızım, tamam kızım, tamam prenses.
Evet arkadaşlar. Reyna'nın hep size söylemiştim ilk getirdiğim gün. Bu köpek yarın bir gün Türkiye'nin konuşabileceği bir dişi olacak arkadaşlar. Şu anda 7 aylık, hareketlere bakın. Ne oldu kızım? Tamam, hadi gelin. Hadi gel içeri gel. Hayır, sus. Gel. Boz. Şimdi Reyna oradan atlayıp atlıyor vallahi. Gel. Hadi gir içeri gel. Arkadaşlar, oradan atlıyor. Hadi gel içeri gel. İçeri gel. Gel seni kapatayım. Mama kabını da alacağım arkadaşlar. Hadi gel içeri. Hadi içeri. Gir. Hadi gir, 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 gir. Evet arkadaşlar, Boz'u da alıştırdık kendimize. Aşkım. Prenses. Prenses. Ah, ver, ver patini. Aferin sana akıllı kız. Akıllı kız. Akıllı kız. Arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben yemeklerini vereyim. Hoşça kalın. Allah'a ısmarladık. Eşek seni.